İsrail'in durdurulması için öncelikle bir güç merkezinin oluşması gerekiyor. Yoksa diğer türlü aslında pek çok devlet, halklar üzerine düşen görevi yapmaya çalışıyor. Fakat bu yeterli değil. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri gibi bir aktör karşımızda duruyor. Dolayısıyla bu Amerika Birleşik Devletleri'nin karşısında bir güç merkezinin oluşmaması durumunda bu sürecin bir nihayete ermesi, hızlı bir şekilde sonuca ulaşması pek mümkün değil. Bu nedenle Lahey grubu gibi İsrail'in yaptığı insanlık suçlarından dolayı onu sorumlu tutmaya yönelik adımlar atan, İspanya gibi bu süreci sürdürmeye çalışan, yine Kolombiya Devlet Başkanı'nın yaptığı açıklamalar gibi veya Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği tarzda bir adımla, yani İsrail'e karşı adımlar atarak, onu yaptırım belki senaryosu uygulayarak e, kurtarılabilir, yani durdurulabilir İsrail. Yani İsrail'i durdurmak ancak e, insanlık için inisiyatif alan, cesaret gösteren ve risk alan aktörlerin atacağı adımlarla gerçekleşecek. Aksi takdirde bu kısa sürede mümkün olmayacak.